Hepini, hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ali. Bugün size Brawl Stars oynuyoruz.
Buzz Lightyear, I come in peace.
Evet arkadaşlar, yeni oyun modu gelmek üzere. Evet arkadaşlar, sizi kulübümüze bekleriz. yedi bölü A. Gereken kupa yedi bin beş yüz. Arkadaşlar neden yedi bin beş yüz onu ben de bilmiyorum. Ve sadece davetle yedi A sınıfı, yani kodu nereden söylüyorum? Gereken kupayla değiştirek ya. Evet arkadaşlar, böyle kaydet diyelim. Evet arkadaşlar, kulüp etiketi şurada yazıyordur. iki Y C P J sekiz R L J. Şaka yapıyorum arkadaşlar, gelmeyin kulübe. Buraya sadece yedi A'dakiler girebilir. Evet arkadaşlar, kulüp etiketi bu kadar. Yapmanız gerekenler. Ben yeni bir kulüp oluştur, kulüp oluşturacağım ve ona geleceksiniz. Yani istiyorsanız yani oluşturabilirim. Yorumlarda belirtin arkadaşlar. Ve evet yani ben göstermedim ama ben de el yapımı Surge var. Surge Protector Sonya Surge diye bağırıyor. Ve arkadaşlar, Knockout'ta en iyi karakter. Evet arkadaşlar, bu çok işe yarıyor. Jackie, yani Jackie güçlü bir karakterdir arkadaşlar. Yalnız yani birazcık hastayım. Sesim kötü geliyorsa kusura bakmayın ya arkadaşlar. Üşütmüşüz. Hak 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 hak. Mal, Mal Piper. Evet arkadaşlar, kaybettiğimizin resmidir. Ultine bas.
Dibine gir, ulti bas. Ölecek bu ya. Ölecek bu ya. Piper. Ay, Frank'in üstüne git. Ultiyi bas. Kaçıyor işte. Ultiyi bassana. O ultiyi basmadı. Ölecek şimdi arkadaşlar, iyi izleyin. Ölecek bu. Salak salak oynuyor. Ultiyi bas artık. Allah'ım yarabbim ya. üç dakikadır seni bekledik burada ya. iki saat bir şey yapamadı. Wrong. Haha. Jackie. Abi be be. Evet arkadaşlar.
I'll fix this situation.
üç maç kazandıktan sonra videoyu kapatacağım. Yani ben bir bin altı yüz yani ben bin altı yüz olunca geleyim arkadaşlar. bin altı yüzde pardon üç bin yedi yüzde geleyim ben. Ve o sırada herhalde Leon'u açmış olurum. Ya da olamaz mı? Evet arkadaşlar, ben dört bin olup geliyorum.